Erzurum Hobi Kümes'ten selam arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün civcivlerimizi, gurk civcivlerini çıkartan tavukları dışarı çıkardık. Şöyle bakalım. Civcivlerimiz on beş günlük oldu. Hızla büyümeye devam ediyor zaten. Böyle. Yeşilliklerin arasında kaybolmuşlar şimdi. Şöyle. Diğer gurk, diğer gurk tavuklarımıza, civcivlerimize de bakalım. Evet, bir tanesi de orada. Buna da bakalım şöyle. Bunun civcivleri yirmi günlük oldu. yirmi yirmi beş günlük oldu. Zaten büyümeye devam ediyorlar. Anneleri bakıyor. Zaten annelerinden ayırmaya başlayacağız yavaş yavaş. Çünkü zaten büyüdüler şimdi. Diğer tavuklarımıza da bakalım şöyle. Bir tane Trabzon Google's tavuğumuz öldü arkadaşlar. Hı. Neden öldüğünü anlamadım. Yani bilmiyorum. Öyle ölmüş. Şurada tavuklarımız. Diğer gurk tavuğumuz da gurk olmuş, civcivlerini çıkarmış tavuğumuz da burada. Bunlara da bakalım. Şöyle. Bunlar da yirmi yirmi beş günlük oldu arkadaşlar. Bunlar da zaten annelerinden ayrılmaya başlayacağız yavaş yavaş. De kümese bakalım sizlerle birlikte. Kümeste ne var? Şöyle. Arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın videoyu izlerken. Kümesimize de bakalım. Ne var? Tavuğumuz yumurta bırakıyor burada. Civcivlerimizin yerleri zaten buralar. Şöyle. Arkadaşlar köy tavuğumuzun civcivlerin çıkmasına az kaldı. Zaten bu ikinci yatışı. İlkinde hiçbir şey çıkartamamıştı. Bunun civcivlerin çıkmasına üç gün falan kaldı. Onun da videosunu sizlerle birlikte paylaşacağım. Şöyle. Zaten burası da civcivlerimizin yeriydi. Burada da gurk olmuş köy tavuğumuz var. Bunun da civcivlerin çıkmasına dört gün kaldı. Bunu da paylaşacağım sizlerle birlikte. Evet, kümes de bu kadar arkadaşlar. Şimdi köpeğimize bakalım ve yeni yapılan kümesimize bakalım. Videoyu sonlandıralım sizlerle birlikte. Evet, gidelim.
Şöyle. Zaten civcivleri çok güzel bunun. Hepsinin güzel. Şöyle. Bunlar karışık tavuk sürüsünün yumurtası yani bizim. Şunların yumurtası. Şöyle. Fizan, fizan tavuğu, Trabzon gugulusu tavuklarımızın yumurtalarından çıkan civcivler. Köpeğimize de gidip bakalım. Şurada da zaten bostanımız var. Çilek bostanı ve salata, fasulye, ayçiçeği, mısır. Bunlardan var. Şöyle gidelim. Köpeğimiz burada. Şöyle. Şu an yatıyor. Şu an onu bağladık zaten. Şu an civcivler dışarıda olduğu için civcivler alışsın diye. Şöyle. Hay hay. Ayağa takılmış. Neyse, videoya devam edelim. Zaten ben bakarım ona. Yeni yapılan kümesimiz de zaten burada. Tavuklarımıza daha rahat bakabilmek, daha fazla tavuk besleyebilmek için. Hava bayağı rüzgarlı. İnşallah sesim kaymamıştır. Şöyle. Arka tarafı şöyle. İçerisine de bakalım. Şöyle içerisi biraz dağınık. Kusura bakmayın. İnşaattan dolayı. Evet arkadaşlar, videom bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.